Hadi yapabilirsin. Evet, çok kolay. Hadi yapabilirsin. Evet, çok kolay. Hadi yapabilirsin. Evet, çok kolay.
Olumsuz duygular. Bu harika. Tam istediğim gibi. Öfke, üzüntü. Kalbindeki boşluğu kapat korkunç Akuman. Uç hadi küçük Akumam. Ona kötülük ver.
Oh, iyi misin?
Ah, gerçekten çok üzgünüm. Yeni buldum ve ona vermem gerektiğini düşündüm. Senin düşürdüğünü bilmiyordum.
Evet, ben düşürdüm ve sen üstüne çullanıp her şeyi mahvetmeden önce de almak üzereydim. Sana ait olmayan şeyleri almaman gerekir.
Aslında sana da ait değil.
Bu benim sayılır ve sen de bunu biliyorsun. Gerçekten çok zavallısın. En iyi arkadaşlarının başıboş hayvanlar olmasına şaşırmamalı.
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun?
Sen ne dedin bakayım?
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun dedim.
<laughs> Sen buralarda yenisin herhalde. Ben herkese istediğim şekilde konuşabilirim, tamam mı?
Ah, gerçekten çok üzgünüm. Yeni buldum ve ona vermem gerektiğini düşündüm. Senin düşürdüğünü bilmiyordum.
Evet, ben düşürdüm ve sen üstüne çullanıp her şeyi mahvetmeden önce de almak üzereydim. Sana ait olmayan şeyleri almaman gerekir.
Aslında sana da ait değil.
Anlayamadım.
Yok bir şey.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bu benim sayılır ve sen de bunu biliyorsun. Gerçekten çok zavallısın. En iyi arkadaşlarının başıboş hayvanlar olmasına şaşırmamalı.
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun?
Sen ne dedin bakayım?
Onunla nasıl bu şekilde konuşursun dedim.
<laughs> Sen buralarda yenisin herhalde. Ben herkese istediğim şekilde konuşabilirim, tamam mı?
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Bir şey yapmadan duramazdım.
Aa, daha önce kimse Sunset Shimmer'a karşı koymamıştı.
Sunset Shimmer mı?
Adını duydun mu?
Bir bakıma.
Seni daha önce gördüğümü sanmıyorum. Canterlot Lisesi'ne başka bir okuldan mı geldin?
Aa, evet. Başka bir <laughs> okuldan. Adım Twilight.
Ben de Fluttershy.
Anlamadım. Ne dedin?
Fluttershy.
Fluttershy gibi anlıyorum ama bu nasıl oluyor? Yeni tanıştığımızı biliyorum. Ama bana bir konuda yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Güz Balosu Prensesliğine aday olacağım ve...
Ah, olamaz. Üzgünüm. Güz Balosu Prensesliğine aday olmak çok kötü bir fikir.
Neden?
Sunset Shimmer Güz Balosu Prensesi olmak istiyor. Ve o bir şey istediğinde mutlaka yapar. Yoluna çıkan herkesin hayatını mahveder. Bahar dansında ona karşı yarışan kıza sorabilirsin.
Bunu denemek zorundayım.
Anladığını sanmıyorum. Buradaki herkesi onun yerine sana oy vermeye ikna etmelisin. Sporcular, modacılar, tiyatrocular, çevreciler, bilgisayarcılar, rockçılar.
Neden bütün midilliler... Aa, herkes bu şekilde ayrılmış acaba?
Aa, eski okulunda farklı olabilir ama burada herkes kendi türüyle birliktedir. Bildikleri tek ortak şey mezun olana kadar bu okulu Sunset Shimmer'ın yöneteceği.
Tabii ben izin verirsem.
Teknik olarak kuralları o ve müdüre yardımcısı Luna koyuyorlar.
Peki şimdi nerede?
Herhalde odasındadır. Soldaki üçüncü kapı.
Teşekkür ederim. Yeni tanıştığımızı biliyorum. Ama bana bir konuda yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Yeni tanıştığımızı biliyorum. Ama bana bir konuda... Yeni tanıştığımızı biliyorum. Ama bana bir konuda yardım edebilir misin?
Tabii
Güz balosu prensesliğine aday olacağım ve...
Olamaz. Üzgünüm. Güz balosu prensesliğine aday olmak çok kötü bir fikir.
Neden?
Sunset Shimmer güz balosu prensesi olmak istiyor. Ve o bir şey istediğinde mutlaka yapar. Yoluna çıkan herkesin hayatını mahveder. Bahar dansında ona karşı yarışan kıza sorabilirsin.
Bunu denemek zorundayım.
Anladığını sanmıyorum. Buradaki herkesi onun yerine sana oy vermeye ikna et. Sporcular, modacılar, tiyatrocular, çevreciler, bilgisayarcılar, rockçılar.
Neden bütün midilliler... Aa, herkes bu şekilde ayrılmış acaba?
Eski okulunda farklı olabilir ama burada herkes kendi türüyle birliktedir. Bildikleri tek ortak şey mezun olana kadar bu okulu Sunset Shimmer'ın yöneteceği.
Tabii ben izin verirsem.
Hiç. <laughs> Unut gitsin. Sunset Shimmer bir şey aldığını söyledi. Ona ait olan bir şeymiş. Bu bir taç olabilir mi acaba?
Nereden bildin?
Aa, şanslı bir tahmindi. Hala sende mi? Ama ona ne olduğunu biliyorsun.
Bu sabah her çarşamba... Aa! Oraya nasıl geldiğini bilmiyordum. Ama bir şey olmasını istemediğim için müdür Celestia'ya teslim etmeye karar verdim.
Müdire Celestia mı? Burada hükümdar o mu?
Aa, öyle de söylenebilir. Teknik olarak kuralları o ve müdüre yardımcısı Luna koyuyorlar.
Peki şimdi nerede?
Herhalde odasındadır. Soldaki üçüncü kapı.
Teşekkür ederim.
Teknik olarak kuralları o ve müdüre yardımcısı Luna koyuyorlar.
Peki şimdi nerede?
Herhalde odasındadır. Soldaki üçüncü kapı.
Teşekkür ederim. Yeni tanıştığımızı biliyorum ama bana bir konuda yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Yeni tanıştığımızı biliyorum ama bana bir konuda... Yeni tanıştığımızı biliyorum ama bana bir konuda yardım edebilir misin?
Tabii ki.
Güz balosu prensesliğine aday olacağım ve...
Olamaz. Üzgünüm. Güz Balosu prensesliğine aday olmak çok kötü bir fikir.
Neden?
Sunset Shimmer Güz Balosu prensesi olmak istiyor. Ve o bir şey istediğinde mutlaka yapar. Yoluna çıkan herkesin hayatını mahveder. Bahar dansında ona karşı yarışan kıza sorabilirsin.
Bunu denemek zorundayım.
Ah, anladığını sanmıyorum. Buradaki herkesi onun yerine sana oy vermeye ikna et. Sporcular, modacılar, tiyatrocular, çevreciler, bilgisayarcılar, rockçılar.
Neden bütün midilliler... Aa, herkes bu şekilde ayrılmış acaba?
Aa, eski okulunda farklı olabilir ama burada herkes kendi türüyle birliktedir. Bildikleri tek ortak şey mezun olana kadar bu okulu Sunset Shimmer'ın yöneteceği.
Tabii ben izin verirsem.
Aa! Oraya nasıl geldiğini bilmiyorum.
Girin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ay, Adım Twilight Sparkle. Burada yeniyim ve duyduğum kadarıyla Fluttershy bu sabah bir taç bulup size vermiş efendim.
Evet, müdür yardımcısı Luna'ya saklaması için vermiştim. Ön bahçeye nasıl gitmiş bilmiyorum. Bu yıl Güz Balosu Prensesine aday mı olmak istiyorsun?
Aa, hayır, pek sayılmaz. Gerçek şu ki, o taç aslına bakarsanız Güz Balosu Prensesi mi?
Canterlot Lisesi'nin büyük sonbahar dansı.
Büyük Galop Galası gibi.
Büyük Galop Galası mı?
Oh, bu eski okulumda önemli bir etkinlikti.
Prenses olur muydu?
Evet ama pek öğrenci sayılmazdı.
Canterlot Lisesi'nde öğrenciler kendilerini temsil edecek bir akranlarını seçer. Seçilen kişi Güz Balosu'nda taç giyer.
Prensesliğe aday olmak ister misin diye sordunuz. Herkes aday olabilir mi?
Evet, sadece Güz Balosu Planlama Komitesi'ne oy pusulasında olmak istediğini söyle. Başka bir şey var mıydı?
Aa, hayır. Hepsi bu kadar.
Bir ihtiyacın olursa kapım her zaman açık.
Pekala, Parti Planlama Komitesi'nin başkanı nerede acaba?
Geliyor.